Herkese günaydın canlar. Bugün sabah karla uyandık. Şiddetli bir kar yağışı var. Biliyorsunuz deprem zamanında böyle bir kar yağışı olmuştu. Umarım bu kar yağışı deprem habercisi olmaz. Ondan bayağı bir korkuyoruz artık. Her kar yağışı bize depremi hatırlatıyor. Şu an Malatya'da gerçekten yoğun bir kar yağışı var. Göz gözü görmüyor valla. Bu zamanda kayısı çiçekleri de açılmıştı. Kayısılar bilene şu an hepsi yanmıştır. Çok yanlış bir ayda kar yağışı oldu. Görüyorsunuz valla. Yoğunluk başladı. İşte bu kar yağışı neyin habercisi olabilir canlar? Depremden korkuyoruz.